Çorba çek. Bir tane mercimeği var onun. Sakatatlar ne oldu? O biraz önce gidenlerin değil mi? Az kelle vardı, tuzlama vardı. Az kelleyi ver. Oğlum iki işkembeyi ver lan. Çek kardeş. Lan limon nereye gitti elimizdeki lan? He, oraya en başa götür kardeş. Kırmızı montluya. Haydi gençler. Devamı geliyor. Bir tepsi çek. Tepsi çek. Orta 4. Al, çek şunu. Tamam, bu fazla. İçin bunu. Batı 3, 4, 7. Bu zilin sesi güzelmiş la Ali. O bir şeydeki nasıl? Kebapta çalıyorlar. <laughs> Koyunlar ne? Baton çek. Haydi gençler, az kaldı la. Ne kaldı ki? Sakatatlar var. Orta 5, batı 1'miş. Çek. Bursaklar 1. Çek. Şuraya iki işkembe gidecek. Paçalar gitti. Söyle abi, neyi var? Ver. Hamdürüm ver. 5 tane acil. Hamdürüm geliyor 5 tane. 2 tane. 3 tane daha geliyor söyle. Bir tane daha kardeş. Beyti çek. Pursaklar 2. Bir köfte, bir kıyma kebabı. Beyti geliyor. Orta 7 beyti geliyor. Köfte söyle. Adana'sı gitti, beyti bekliyorum. 2 Adana dürüm. Orta 7'nin beytiyi alayım mı önce? Pursaklar 8 çek. Pursaklar 4'e yürüyün. Han dürümleri verin. 5 han dürüm. Çek orta 4'e. Kalça şiş ver. Bir mevzu bitecek. Sakata tane var. Bir de han dürümü var 2 tane yanına. Pursaklar 2 bitti. Son hadi.